Abi etrafım velet kaynıyor ya. Velet velet aa. Evet, hepinize selamun aleyküm mü desem, ne yapayım, nasıl gireyim? Hepinize arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sus bir ya. Hepinize arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sorudan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Stumble oynamadık bayağıdır. Ve dedim ki bu veletlerle oynayayım bak. Birinci velet, bunu tanıyorsunuz. Bu tatlı. Bu bildiğin bok parçası şaka. Bu da öbür.
Sus lan.
Sus lan. Bir daha söyle.
Ya
Bir daha söyle. Ablam gibi duruyor, şuraya bak. Benden 7 yaş küçük bak düşün. Bu mal benden 7 yaş. Bu benden 10 yaş. Bu ne kadar tatlı. Bu sevilmez. Bu sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Bu iki veletler. İkisi de kardeş. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu da öbür bir büyüğüm. Ay bir büyüğüm diyorum. Benden bir küçük velet. Bunu hiç göstermiyordum videoda. Yeni gelin gibi. Neyse direkt başlayalım.
Sıra.
Bugün ismimizi değiştirdik. Bu arada yeni hesap vermiş bana yani. Sıfırdan hesap. Benim fıstık gibi hesabım vardı biliyorsunuz ki. Bunun da ismini şey yapacaktık. Bunun da ismini Fatih Anne Pro yapacaktık ama şeyi kabul etmedi noktalı olduğu için. Fatan Anne Pro oldu. <laughs> Bunun ismi de Helvanur. Şimdi direkt başlayalım ama ben de ilk önce çark var. Çarkı biliyorsunuz ki bir sikim vermeyecek bana. Hiçbir şey vermeyecek.
Ben de.
Dur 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 dur. Kay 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 kay. Vatan hainini görüyor musun?
Ya hayır.
Vatan haini, yemin ederim.
Ben de yapıyorum.
Aa sen de yap.
Abi Suriyelisin diye. <laughs>
Neyse direkt başlayalım.
Fatma.
Şimdi nasıl katılıyorduk unuttum.
Tamam. Ay İran.
Tamam arkadaş ekleyelim şimdi. Oyuncu adını ilk önce şimdi
Helvanur 2 R ile.
Gel buluyor.
Helvanur
Helvan, etrafım kreş gibi oldu anasını ya. Attım, çabuk kabul et. Senin ismin ne? Vatan mıydı? Tatan mıydı? Neydi?
Ya.
İbniye bak, 7 level. Hep birazdan konuşmaya çakacağım şimdi size hepinize.
Tamam. Davetim gönderildi.
Ana bak bibiler var bak. Pepe'nin kardeşi. Allah'ım her şaka gülüyorlar, bunlarla çekilmiyor ya.
Abi hatta herkes videoda şey yapmıştı. Bir tane yer vardı, sen ölmüştün Granny oynadığımızda. Ben geçerken abu diyordum.
Tamam. Tamam Fatma.
Iy, <laughs> ne kadar çirkin bir çocuk. Şimdi ben bunları bir davet ettim. Gelin abi, gel gel gel, çabuk gel çabuk gel, kabul et.
Fatma tıkla tıkla.
Tamam 2 de geldi.
Partiye kız.
Helva Nur ve Vatan Pro desin. Allah'ım beni alın. Neyse direkt başladık şimdi. Bir almazsanız, kazanamazsanız sizi ben bekleyemem.
Fatma iki taşmışlar.
Benim burada gariban gariban koşuyorum şuna. Ağzım bile yok, o kadar fakirim ya. Allah'ım her şey gülüyorlar. Koş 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 koş. Ay hepiniz öndesiniz lan. Ay Hava Nur'um mal. Ay tekme yiyeceğim.
Anneanne.
Ya abla bak burada.
Ananı bacını.
Abla ya ben gördüm seni.
Bas bas bas. Ben koşuyorum valla.
Buradan ben sana
Ananı bana vurdular ya. Aa Havanur. Helva.
Abi.
Salak.
Ben sizden öndeyim.
Nah öndesin. Neredesin? Tut beni, al beni. Ananı son anda vurdu bana ibnenin. Ölüyorsunuz mu siz?
Evet, şuradayım hemen
Havanur burada.
Yaptım, yaptım,
ya.
Ben de geçtim.
yaptım.
Tamam hepimiz geçtik. Kulağımı deldim bir sus. Bu ne kadar tatlı.
Bir de buna bak. Iy, eldivenle seveyim.
Yes.
La bağırma sıçtı kulağıma ya. Uy. Aa!
Abi.
Aa koş. Biti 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 biti. Veletle gidiyoruz. <laughs> Ananı bana da vurdular. Allah belanı vermeyin. Orospu oldum ya.
Ya.
Lan dur bağırma ya. Vallahi seni var ya kreşe bırakırım seni bak ha. Ben geçtim. Evet melekleri izleyelim. Evet burada bir bebelek devam sütü gidiyor. Koş tamam. Havanur geçti. Bu nerede?
Atoş.
Gerizekalı bekle o geçsin. Koş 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 koş. Oradan geçme. Gerizekalı. Şu atlasana şuradan. Abi bile bile üzerine gidiyor ya. Lan yanından atla atla. Tamam dur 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 atla. Koş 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 zıpla zıpla. Allah'ın 3 IQ'su seni.
Ver şunu ya.
Koş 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 koş.
Bana ver şunu.
Bekle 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 bekle. Koş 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 koş. Havada öldü. <laughs> Hadi uzay. Aa doğru bu yoktu. <laughs> Hadi zorbalayalım. <laughs> Lan başladı öleceğim. Allah belanı vermeyesin.
Ananı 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 abi ya. Abi.
Allah'ım ölüyordum.
Abi abi abi.
Ne abi abi ben ne abim sana? Ananı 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 ananı.
Trambolin. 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 Öldüm.
Sen de mi öldün? Allah belanı, iki tane salak.
Ben de öldüm.
Ya ayrıl ya, başlayacağım. Ne izleyeceğiz bunları?
Ben de ya ayrı.
Ayrı değil mal izleme, biz öldük.
Fatma da terledi <laughs> üzülmekten.
Ayrı ağladı. Bu sefer beraber win alalım ki en sona kalalım. Salak gibi ölme, tamam mı?
<laughs>
Koş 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 koş. Havanur gene arkada, ırkçıyız çünkü biz.
Ben ortadaydım ya.
Sus be. Ananı.
Ananı babanı ya.
Ananı.
Oğlum Aa çok iyi vurdular lan bana. Lan Fatih beni geçti.
Fatih yaparsın beyefendi.
Aa Fatih dayak yiyor orada. <laughs> Fatih anne. Aa son anda bana vurdu, ben içeri girdim.
Ne?
Koş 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 koş.
Hayır.
Abi loserlar olmak. Tamam ben geçtim, ben geçtim.
Bu ne lan?
Hatta ikinci oldum. Aa Fatih. Aa Fatih de geçti. Sen neredesin? Aa burada.
Üçüncüyüm.
Tamam sen de kazan zaten, 16'nın içinde olmazsa zaten bu oyunu oynama. Allah'ın malı, adam akıllı oyna. Oğlum mal mısın? Tamam hatta koş koş koş. Tamam geçti. Burada mısın sen daha? Koş koş koş, zıpla zıpla zıpla. Zıpla bir daha. Tamam koş. Tamam geçtik, hepimize geçtik.
Ablam 13.
Terledim, cidden terledim ya.
Yeah, hadi çak çak.
Çocuk musun lan? 3'e gidiyorsun, 3'e.
Abi beni bir göstersene. Elma. Sözüm vardı. Bunu kesme, tamam mı?
Keseceğim.
Buradayım.
Kesme!
<laughs> Sen ne yaptın ki mal, bir daha yap.
Ne olur kesme, hayır.
Neredeyim?
Irmak Elif.
Ben yokum.
Ne Elif mi? Oy.
Ben.
Babana söyleyeyim de seni sana şamarasın Elif, görürsün Elif o zaman. Oynuyorsun işte. Aa üçümüz önde değiliz. Havanı gene arkada.
Ya yeter ya.
Ben büyük ihtimal birinci olacağım. Aa öndeyiz. Fatih'e bak sen.
Nasıl?
Ben geçtim.
Ya.
Abi mal mal düşüyorsunuz. Oynamayı nasıl bilmiyorsunuz ya.
Fatma'nın
Futbol gelse de oynasak.
Ya hayır ya.
Ay beni alır.
Havanur geçti. Ver ver ver.
الشعب السوري بالساحات المجد بيرفع
Aa, düşüyorum. Geç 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 Fatih, geçemedim ben. Hepimize geçtik şu an, herkes tek. Herkes kazanmaya çalışsın.
Ben yine dışlanıyorum. Şuna bakayım.
Ya öleceğiniz ki bana ne, biz zaten birinci olmaya çalışıyoruz.
Yo ben
Tamam, ben burada biraz bekleyeyim.
Ananı. Ananı. Trambolin! Trambolin lan! Birinci olacağım diye ilk ben öldüm. <laughs> Ben öldüm.
Sen öldün mü?
Fatih ver şunu.
Kazandım. Loserlar. Bu da şımardı, bunu iki video aldık ya hemen. Şimdi sen salak, hanginiz gelmedi? Devam etsene. Şimdi son eli atacağız, ondan sonra direkt eğer ikinizden biri kazanırsa çikolata alacağım böyle daha bayağı karam maram.
Bana bluetooth'lu kulaklık alacaksın.
Tamam veririm. Bulut bak. Eğer bu kazanırsa Bluetooth'lu kulaklık vereceğim buna.
İnşallah, inşallah, inşallah. <laughs>
Buna kazanırsa ne istiyorsun?
Al beni.
Vizyonu yok. Bu kulaklık istiyor, bu al beni istiyor. Tamam. İkinizden biri kazan. Eğer ben kazanırsam size sağlam iki tokat. Vallahi inşallah kazanamazsınız. <laughs> Tamam ben geçtim, inşallah Allah'ım inşallah ölürsünüz.
Abla seni gördüm.
Ne yapayım?
Tamam ben kazan, hatta birinci oldum hadi. Evet inşallah kazanamazsınız.
Ya annemi istiyorum.
Helva Nur burada. Gerizekalı, sen de aradan geçsene. Koşsanıza ya. Koş koş koş, Fatih koş. Fatih koş.
Fatih! <laughs>
Kaybetti. Çikolata da alamıyor. Al beni al, aldı. İnşallah kaybedersin ki ağlarsın. Bu arada gerçekten ha, kaybedersen ben sana almayacağım kulaklık mulaklık.
Yo vereceksin ki.
Fatih zaten çikolatayı kaybetti, şu an zırlıyor.
Ama zaten vereceksin ki bana kulaklık vereceksin bana.
O da kablolu mal. <laughs> Hala ülke çikolata gofreti sevmeyen var mı? Annen.
Kazanıyorum.
Arada tost. Kazanıyor mu? Sen.
Gidiyorum valla, şu küplerin oradayım ben. Küpleri bindim abi.
<laughs> İlk şakan. Oho ben birinci oldum ki.
Ananı abi küp.
Tamam ben ikinci oldum. Havanur malı geliyor. Kazanama.
Yabancı.
Kazanama. Kazandı sıçayım. Sus lan bir sus. Tamam bunda sen kazanabileceksin salak. Ben kazanacağım ki ben bunda. Son tur zaten bu arada 3 tur mu ne yapmış olduk. Evet finale kaldık. Fatih elendi. İzliyor bizi şu an. Evet şimdi finale kaldık bundan. İnşallah kaybeder ki kulaklıktan kurtulurum. Bir tane dandik bir kablolu kulaklık veririm giderim.
Yo. Sen niye ortadasın? Bana ne ya? Irkçılık yapıyor bu oyun.
Böyle oluyorum ya. Uy çok kötü düştüm. Oğlum la oğlum la la. Lan geçiyorlar beni vatan hainleri ibneler. Lan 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 lan.
Hadi ben birinci olayım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hadi hadi hadi.
Ne oldu?
Ha! İkinci oldum. Ama kaybettin. <laughs> Bak ben 15 saniyeyle 3 saniyeyle falan kaybettim. Yoksa geçiyordum. Neyse bitti. Kaybetti. Buna bir tane dandik kulaklık veririz. Bluetooth kulaklığı. Ah Bluetooth kulaklığı bak. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Bugün Stumble oynadık ama sarmadım bilmiyorum işte, sardı mı sarmadı mı. Bir sürü abone olmayı unutmayın.
Tamam. Bu kadar.
Bunun da Roblox hesabına. <laughs> Neyse güle güle bay.
The Brawl Stars.
Ban yedim ama. Neyse güle güle bay.